Merhaba arkadaşlar, Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Efendim hızlı bir iniş yaptık P90. Selamun aleyküm. Ulan giremedi adam odaya. Allah.
جاب السلاح ده.
Adam yağıyor, adam yağıyor. Allah kaç. Oy. Tamam, kurtulduk. Sıkıntı yok, sakin olalım. Hala adam var. Abi kill rekoru mu geliyor acaba? Şöyle bir uçayım. Merhaba. IQ 0 mu? IQ 0 diyor herhalde arkadaşlar. İngilizcem bu kadar yetiyor. İnşallah doğrudur. Allah. Lan. Dostum. Pencereden giremeyen adam galiba. Arapçam yok ama. Sizde de böyle oluyor mu? Böyle Arapça isimlerin hepsi aynıymış gibi hissediyorum. Bence bu herkes de aynıdır ya. Arapça bilenler dışında tabi. Arapça bilenler onu ayırt eder de. Ben edemiyorum şahsen. Arkadaşlar altımda adam var. Ben onu oynarken siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Direkt oynuyorum. Biri daha indi yukarıya doğru. Şimdi bu adam bizi uğraştıracak. Abi harbiden adam yağıyor bugün. Bu kaçan nereye gitti? Al işte oyun bozuldu. Arkadaşlar bozuk oyuna win alacağız. Hadi bakayım. Ha, adam kamyonun arasına mı saklandı? Ne yaptı? Birader. Allah cezanı. Ulan bura pusulur mu? Ay mermi yetmedi. Bir tane daha var, sıkıntı yok. Üst tarafta. Ulan ben vuruyorum. Adam geliyor. Şu üsttekini nasıl oynayacağım? En mantıklısı bu. Allah. Delirisin ya. Adam ballı. Öldü. Ballı bu oraya kadarmış. Yalnız onu vuran bizi de vurabilir. Ben nasıl oraya oynayacağım şimdi? Şöyle bir tane smoke. Bir tane de şuraya. Yalnız adam iyi vuruyor. Bomba da attı. Kardeşim illa oynayacağız sana. Lan. Hayır.
Abi şu oyuna baksana, yine bozuldu ya. Şu olay beni delirtiyor. Harbi diyorum, delirtiyor. Arkadaşlar. <laughs> Bozuk oyunla. Neyse, bozuk oyunla oynayacağım. Ya şimdi çık gir yapsam emin olun oyun açılana kadar yani adam kalmayacak haritada. Neyi seçtiğimi bile göremiyorum. Güzel bir bomba gelir mi diye buradan direkt oynayacağım. Aa, patladı. Hiç beklemiyordum ha. Abi Livik'te oyun hızlı bittiği için. Şimdi çık gir yaparsam adam kalmayacak. Biraz önceki anlatmaya çalıştığım mantık oydu. O yüzden bozuk oyunu oynayacağız artık. Durduk yere bozuluyor ya. Bak çatıda mı? Çatıda. Al işte. Hayır. Tamam. Bas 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 bas, kiti bas. Ya ben bunun çözümünü biliyorum arkadaşlar ama çözümünü yapınca da kasıyor. OpenGL var ya, emülatör oyuncuları bilir. OpenGL alınca düzeliyor ama bende de OpenGL'de kasıyor. O yüzden mecbur böyle çık gir yapmak zorunda kalıyorum. Ne yattı mı göremiyorum ki arkadaş, bu nedir? Güzel. 9 kill'le çıkacağız diyecektim. Hala 3 kişi var. Onları da vurup öyle çıkalım bence. Hala iniyor adam. Abi gözüm kör olacak. Bu ne be? Allah! Şunu ben bir çekeyim. Yani benim sıktığım adam da öldü. Ulan molotof gözükmüyor. Beni vuran adam adı Relax falan herhalde. Bak şu galiba. Selamünaleyküm kardeşim. Ben geldim ne? <laughs>
Ya abi ya. <laughs>
Aa. Benim izleyici galiba. Uçakta sesleniyordu. Ah be Relax be kardeşim benim. Helal be işte abi. Kaliteli insan böyle olur. Abi 6x de bozuldu. Hadi geçmiş olsun. Artık dürbünü de açamıyoruz arkadaşlar. 3'e çekersem düzelir mi? Düzelmedi. Ulan göremiyorum ki. Kilimi çalma dur. Hayır. Bas şu kiti bas. Geliyor.
Tamam gel. Ah be kardeşim be.
Diewro abi.
Efendim abim. Sana sevgiler, öpücükler. Eline sağlık. Güzel oynadı. Uçaktan sesleniyordu zaten arkadaşlar. Ya şimdi ilk öldürdüğümde arkaladım. Ona rağmen kötü söz etmedi. Helal olsun valla. Abi benim loot şuydu galiba değil mi? Aynen. Klasik siyah bir loot yani. Ekstra bir şeysi yok. Bu SKS'ydi. SKS'yi de bırakıyorum. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Ne hallere düştük. Şimdi silahta silah değişiyor mu acaba? Dur. İnşallah M4'te çalışıyordur 6x. Yok abi. Bunda da siyah. Ulan şunu bile yapacağım ya. 4x lazım arkadaşlar. Belki 4x çalışır. Bu 4x değil, MK12. Tamam bu 4x. Şöyle taktım. Allah'ım ne olur bak. Çok sürpriz bir hareket olacak. İnşallah siyah olmaz. Al işte bu da siyah. Allah cezanı vermeye be. Aha. Allah'ım sen sabır ver ya. Tamam diğeri de bot galiba. Hadi be botçuklar, beni uğraştırmayın. Zaten canım sıkıldı. Bozuk oyunla oyun oynuyoruz ya. O evde birisi vardı abi. Uzağa sıkamıyorum ki. 4x gözükmüyor yani. Kaç kaç. Nereye kaçıyorsun? Siz görmediğiniz bir şeye sıkmayı bilir misiniz arkadaşlar? Çok tuhaf. O yüzden ben holoyu M4'e takma kararı aldım. Şimdi bu evde adam vardı. O motorlular galiba ya. Gidenler. Oraya bir yaklaşacağım. Orada fight dönüyor. Gördüm. Allah. Hayır hayır hayır. Ya kardeşim. Birini ateş etmemi mi bekliyorsunuz be? Bunlar da tam ateş ediyorum. Ondan sonra çıkıyor. Ölmemeye kararlı. Sonunda. Güzel. Değil. Evet arkadaşlar 17 kill 2720 hasarla çok güzel maçtı. Ya şurası bile simsiyah. Yapacak bir şey yok. Hemen diğer maça geçiyoruz. Evet arkadaşlar hemen çık girimi yaptım. Sarı mumyamı da giydim. İnşallah şans getirir. Oyunun bozulmasın be.
Oo, iki baygın. Çok iyi oldu. Yalnız o baygınlar hiçbir işe yaramıyor biliyor musunuz? Sadece bayıyorum. Bayıyorum, kayboluyor. Değil mi kardeşim? Ama seni çekeceğim bak. Sen garanti kesin. Sağ üstte de var hemen. Arkadaşlar ona da oynayalım. Sonra kaybediyoruz adamları. Kayboluyorlar. Geldim dostum. O kaçan inşallah bu değildir. Evet buymuş. Gördüm. Baygın. Abi neyse molotofumu ona harcamayacağım. Galiba o üstte birisi var. Şu kili de çekelim. Bizim o diğer havada baydıklarımız gelmeyecek zaten arkadaşlar. Sanmıyorum. AKM. Bu sıkan bot muydu acaba? Bak. Attım. Karşıda da var. Yalnız sesi alamadım ya. Üstte miydi? İkinci katta mıydı? Ha gördüm. Geliyor. Kancam yok. O yüzden biraz yavaş geleceğiz. Çatıda. Özgür kardeşim. Kendine dikkat et. Sağdan ses mi duydum? Duymuşum. Ulan nereye rushlıyorsun? Western. Kardeşim sakin ol be. <laughs> Özgür. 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 Arkadaşın çok iyi oynuyor bak. Sen ölme diye direkt rushladı. Ah be Özgür. Yaktın arkadaşını da kendini de. Evet. Bir 6x körlüğü. Bir dakika kardeşim. Şunu bir 3'e çekmemiz gerekiyordu. Arkadaşlar vallahi 6x var diye vuramadım ha. Yoksa gittiydi. Yalnız bu da Özgür'ün arkadaşı mı acaba? Ulan Özgür. Millet seni kurtarmak için sıraya dizildi be. AKM'nin altısını da 3'e çekeyim de. Gene kör olmayalım. Bunda da kanca vardı arkadaşlar. Tamam. Şimdi var ya durdurulmaz bir player'ız. Şimdi bu arkadaş nereye gitti arkadaşlar? Tokilerden geldi sanki o. Ha duydum.
Ali. Ah be Ali be. Kardeşim. Ali'cim benim ya. Çatıda masumca geziyordu. Neyse arkadaşlar 2 kişi kaldı. Ya da gitmesek mi ya? Karar veremedim. Bence gidelim abi. Arabamız var zaten garajda. Buradan şöyle direkt garaja uçacağım. Aa, adam iniyor. Ulan. Oğlum burada ne işin var senin? Vallahi AFK da değil. He, arabaya inmiş. Ulan bu bir yerden tanıdık geldi ama. Aa, Özgür. <laughs> Özgürcüğüm. Kardeşim vallahi senin yüzünden bir tane takım bitti be. Özgür çok çok şey borçlu arkadaşlar. Bunun arkadaşları gene gelir bir de üstümüze. Biz direkt gidelim buradan. Ya adamlara yazık şimdi, anladın? Abi bu Toki'den de Özgür çıkarsa oyunu sileceğim artık be. Ne Özgürmüş arkadaş. Bu bot mu? Bot arkadaşlar bu ya. Ben de adam sanıyorum. Abi bu kadar loot. Bu kadar loot'u adam yapmıştır herhalde. Bot yapacak hali yok herhalde. Burada bayağı bir fight dönmüş de. He, school dolu. Bir dakika, önümde de var. Abi önümdeki bot mu anlamadım ki. Dur şunu vurayım da. Toxic. Bot. Anlamalıydım zaten. Arkadaşlar school'a yaklaşacağım direkt. Öyle beklemek yok ha. Direkt rush. Yalnız orada iki takım var gibi kilim çalınabilir arkadaşlar. Toxic miydi neydi benim baydığım? Aa, çalındı. Helal. Ulan Ninja bekle geliyorum. Abi adam harbiden bekliyormuş. Ninja rushlayamazsın oradan. Sen mi ben mi? O da bomba çekti. Sen mi ben mi derken kardeşim face to face demiştim. Tabii ki de benmiş. Yalnız götürüyor da ha, iyi vurdu. M'de de geçelim mi arkadaşlar ya? Bence geçebiliriz ha. Geçelim abi. M4 candır. Lootumuz güzel. Çıkabiliriz abi buradan yavaştan. 556'larda da çekeceğim de. Neyse. 8 tane de kalsa yeter bence. O çünkü boş. Kaldırma yeri dolu. Her zamanki gibi. Orada araba var. Adam da var. Adam da var. Geldim. Selam aleyküm. Hop. Yakalarım. Havada yakalarım. Çok kötü kaldım.
Hayır hayır hayır, oynama oynama oynama, dur. Dur oynama dur ya. Can basamadım ki. E şimdi ben sana oynama demiştim. Nereye kaçacaksın? Arabaya bindin gidiyorsun. Dur. Geldim. Selamünaleyküm. 3 kişiler abi. Ulan. Adam olayı ayıktı. Tamam, son bir kaldı arkadaşlar. Geliyorum. Geldim. <laughs> Ne oldu lan? He? Artistlik yapıyordun oradan. Ya arkadaşlar harbiden ölmezdim de. Adam canım azken rushladı. Tabi bu bahane değil. Sonuçta canım az bırakan yine bunlar. Benim internete gene bir şeyler oluyor da inşallah ban yemeyiz. Gördüm adamı. Ya bu maç niye böyle hani hep 6x sorunu yaşıyoruz. Silah gene 6x'e geçmiş. 6x körü olduk ya. Bunları iyice bir sistemde loot yapacağım arkadaşlar. Kask gelen iyi değil. O adam da gidiyor zaten. Abi şimdi marketten şöyle bir 3 set bir şeyler çekeceğim. Vallahi bir level yelekle oynanmıyor. Her ihtimale karşı şöyle bir tane smoke patlattım. Adam maviye falan geçmiş olabilir de sanmıyorum. Öylesine attım. 98 para var. Ulan 2 lira daha olsa fişek alırdık. Ama yok arkadaşlar. O yüzden yapacak bir şey yok. Şöyle bomba da çektim. Hadi bakalım. Lootumuz temiz şu an. Devam. Aha, ateş ediyorlar. Kardeşim bekleyin, dövüşmeyin, geliyorum. 16 kill kalmış. Hadi biri biziz, 15 kalmış. Yani 29 kill gelir mi? Gelmez bence, çok zor. Ama deneriz, 20'yi geçeceğiz, o garanti. Mesela burası dönse 4 kill buradan yazın. Tamam tamam, sakin. En iyisi sizsiniz. Şimdi bunlar beni gitti sanacak ama ben ne yapacağım? Şu çatıda bekleyeceğim. Yalnız görmüş olabilirler. Gördüler mi? Hadi gelin. Soldaki daha rahat vuracak bir yerde. Tamam, şimdi sağdaki. Ne? Nasıl ya?
Arkadaşlar sağdakini oynayacağım. Şu kili de çekeyim de. Sağdaki açı mı alıyor? Bir şey yapıyor da anlamadım. Şöyle direkt bir yaklaşacağım tepeden. Geldim geldim dur. Gördüm. Vallahi gördüm. Tipe bak. Abi şunu direkt bombayı almam lazım. Bunu alamazsam arkadakiler mitoz bölünmeyle çoğalacak. Kardeş patlar mısın şu bombaya? Tamam patladı arkadaşlar. Ya şuradan da bir baygın alsaydım. O kaldırdı muhtemelen. Son iki kaldı arkadaşlar. Birini bitirdik. Bir tanesini baydık. Şu an iki canlı var. O canlılar da biraz sonra mefta zaten. Bir satmış ama ben hala balyada olduğunu düşünüyorum. Aynen. Son bir. Bir dakika. Sisin içinde olabilir. Arabayla gezeceğim. Risk atmayalım arkadaşlar. Şimdi yürürsem vurabilir. Gördüm. Ulan ne yapayım kardeşim sen orada? Bu da bayıldı. Ulan canlanma kartı bitmedi mi? Ne alaka? Kaldırmış falan da değil. Arkadaşlar muhtemelen canlanma kartı var herhalde. Niye bayıldı? Aynı takımdır herhalde değil mi? Farklı takım olma şansı yok. Ulan bu da baygın. Bir dakika, canlanma kartı var o zaman. Buraya gelemezler ama. Alan dışı. Allah! Allah canını alma ya. O ne? Tam haritaya bakıyordum lan. Abi alan dışına nasıl geldin sen be? Süzülmüş herhalde. Çok da uzak değiliz alana. Neyse arkadaşlar buradan da tertemiz 1 vs 5. 1 vs 5 <laughs> attık ulan. Gelmesene 1 vs 4 atacaktık ne güzel. Bence iyiydi arkadaşlar. Tamam her şeyimiz güzel şu anda. Benim biraz daha bomba alasım vardı, alamadık gene. Aa adam uçuyor. Üf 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 üf, spreyin güzelliğine bak. Şimdi ben bu spreye rush atmaz mıyım? Tabii ki de atarım. Geliyorum. Hazır ol. Ecelin olacağım kardeşim. Yalnız bunlar sola bir yere sıkıyor. Tamam solda da adamlar var. Bunları vurup onları halledeceğiz. İki kişi.
Tamam, öldüler. Bombayla uçmaya çalışan Diewro. Gördüm. Şu bir. Şu da iki. Tertemiz. Oh be. 23 kill arkadaşlar. 20 kill'i geçtik. Son 3 kaldı. Onlar da vurunca bu oyun biter. Hiçbirinde AVM falan yok. Tamam. Burayı temizledik arkadaşlar. 97 liramız var. Ulan gene 3 lira çıkartamadık. Oo, çok kastı. Bir dakika durmayalım. Bir yerden kafa geliyor da. Abi zaten 3 kişi kaldı. Niye bu kadar kasıyor ki oyun? Aha, belli oldu. Ulan adamlar üçlemiş arabayı. Tamam. Sakin. Hadi. Oo, az da ölüyordum. Cana bak. Çok iyi be.
We're the best.
26 kill. Evet arkadaşlar, 26 kill, 4362 hasarlar, çok güzel maçtı. Vallahi sondaki adamlar çok iyi rushladı. Arkadaşlar inanılır gibi değil, 19 dakikada bitmiş maç. Yani bir alan daha kapanması lazımdı. Kapanmadan bitirmişiz. İzleyen herkese çok teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayalım. Yorumlarınızı da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın 12.00'da tekrardan Diewro YouTube kanalında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Evet, çok hızlı konuştum.